Efendim kızım.
Ya bana biraz para verebilir misin?
Kızım ama elimizde para yok.
Ya anne, 1 lira.
Bir liramız da yok.
Ya ne yapacağız?
Bilmiyorum kızım, ben bir şeyler bakarım, tamam mı? Bugün sen okuluna git.
Ya. Anne, okulda çocuklar benimle dalga geçiyor. Gitmeyeceğim. Bana ne, bana ne, bana ne?
Tamam, ben onlarla konuşurum. Hadi gel.
Ya anne ya.
Gel kızım arabaya.
Tamam anne.
Gel okula gidelim.
Ya anne ama çocuklar benimle çok dalga geçiyor.
Kızım ben onlarla konuşurum. Kızım ben onlarla konuşurum.
Ama anne çok fazla dalga geçiyorlar.
Tamam kızım, ben söyleyeceğim onlara dalga geçmesin diye. Öğretmene de şikayet ettim mi tamamdır.
Ya ama anne.
Geldik kızım, hadi gel.
Ya düştüm. Anne burası benim okulum değil.
Evet.
Okulu bile karşı anne düşünün.
Ay ay unuttum ya.
Bak bu çocuk benimle hep dalga geçiyor.
Niye? Niye dalga geçiyorsun benim kızımla?
Çünkü o da şey yapıyor. Bana çirkinsin diyor.
Sen kızımla dalga geçme. Bak senin boyuna bak, benim kızımın boyuna bak.
Ya bana ne senin kızından? Git terbiye ver bari.
Sen de git kendini biraz güzelleştir bari.
Hay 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 güleyim de boşa gitmesin bari. Sen kendine bak bir kere.
Ne olmuş? Benim tipim mi kaymış ne? Acaba bu tip kayması sende mi?
Ay evet canım, evet evet. Aynen öyledir eminim.
Şu tipe bak be pislik. Kızım bugün okula gitmiyorsun.
Yay anne yay yay yay.
Bugün seni bu okuldan alacağım.
Yay.
Başka okula yazdıracağım.
Ama anne fakir okuluna yazdırma beni.
Fakir okuluna yazdırmayacağım. Şu okula yazdıracağım.
Anne ben azıcık okumayı biliyorum. Bak burada ne yazıyor.
Ne yazıyor?
Fakir çocuklara göre bir okuldur.
Ya anne sen beni yine oraya yazdırdın. Yine fakir okul. Yine yine yine.
Hadi gel hadi, şaka şaka.
Anne hadi devam edelim. Yani ben bu okula istemiyorum.
Kızım ben sana başka okul bulacağım.
Yani bu kız beni çok sıkıştırdı.
Bak geliyor.
Aa! Anne!
Kızım neredesin?
Anne su çok soğuk anne. Anne boğuluyorum anne.
Neredesin?
Anne boğuluyorum. Anne boğuluyorum anne. Anne anne boğuluyorum anne.
Kızım neredesin?
Boğuluyorum anne. Anne anne.
Kızım neredesin?
Anneciğim boğuluyorum anne. Anne boğuluyorum.
Kızım neredesin?
Anne boğuluyorum ya anne.
Bulamıyorum seni.
<laughs> Boğuluyorum anne.
Kızım neredesin?
Anne yüzmeyi bilmiyorum. Anne.
Kızım nerede? Gel kızım.
Aa!
Gel. Bir daha da buraya girme. Hadi gel. Hadi gel. Evimize gidiyoruz.
Anne hadi artık eve gidelim lütfen. Çok üşüyorum. Dondum.
Ben şimdi sana güzel bir çorba yaparım. Eve gidince çorbanı içersin, hiçbir şeyin kalmaz.
Anne çocuk da fakir.
Hmm.
Neyse anne boş ver gel.
Gel kızım bebek araba. Neden?
Yani milletin bebek arabası çok güzel.
Bizim o kadar paramız yok ki kızım.
Ya ama anne çok güzel.
Hadi bugün burada oturacağız.
Oo. Anne hadi ya çok üşüyorum.
Bir dakika kızım, telefon çalıyor. Alo? Alo? Ne? Piyangodan para mı?
Aa ne oluyor? Kapı dinleyeyim bari.
Tamam tamam, yarın alırız. Tamam, teşekkür ederim söylediğiniz için. Hadi iyi akşamlar. Kızım, kızım.
<gasps> Ah anne efendim?
Piyangodan para gelmiş.
Pango ne demek?
Sen piyangoyu bilmiyorsun. Hadi gel. Yarın alacağız.
Oo anne ne demek ki o?
Para alacağız kızım.
Anne gel.
Geldim.
Uyuyalım ya. <gasps> Nasıl be? Biz artık zengin miyiz?
Evet.
<gasps> Anne bu çok güzel bir şey anne.
Ama yarın alacağız.
Ya olsun yine de olalım olalım.
Ben yarın piyangodan para alayım.
Anne kalk lambaları kapat lütfen. Çok soğuk.
Tamam tamam.
Üşüyorum anne.
<coughs> <coughs>
Anne sen de hasta oldun bayağı.
Evet kızım. Boğazım ağrıyor.
2 hours later. La la la. Ay bu zenginlerin evi ne tatlı ya. Havuç bile var havuç. Acaba ay biraz geçsem ne olacak? Ay çok üşüyorum.
Kızım günaydın.
Günaydın anneciğim.
Kızım şimdi ben paraları almaya gidiyorum. Hatırlıyor musun?
Ne paylaşıyor?
Hani gelmişti paramız.
Ay ben onu rüya sanıyordum. <gasps> Zengin olduk zengin zengin. Anne kaç paya?
181 milyon.
Oo anne. Milyoneriz. Milyoneriz. Herkes duysun biz artık milyoneriz.
Ay!
Milyoneriz. Herkes duysun biz artık milyoneriz. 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 Anne villa alır mıyız?
Kızım alırız. Neyse biz hadi gidelim oraya. Alalım.
Anne sen git, ben burada oyun oynayacağım.
Tamam ben gidiyorum.
Tamam.
Ah ya şu kızım ya. Çok heyecanlı. Acaba gerçekten villa alır mıyız? Bence alırız. Neyse bankaya gideyim. Paraları da çekeyim. Oh paracıklar paracıklar. Bir sürü paramız oldu. Neyse ben de eve gideyim artık. Kızım çok mutlu olacak.
Dur şimdi.
Neyse gideyim ben de.
La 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 la.
Kızım. Kızım ben geldim.
Anne. <gasps> Anne bunların hepsi bizim mi?
Evet kızım.
Anne yemin et, inanmıyorum. İnanmıyorum.
Gerçekten.
<gasps> Zenginiz be, zenginiz be, zenginiz, zenginiz. Anne hemen ev alalım lütfen, lütfen, lütfen.
Tamam ben bir ev gidip kiralayayım. Tamam mı?
Anne ben de, anne ben de, anne ben de, ben de.
Geliyorum. Tamam.
Arabamı al.
Araba. Tamam hemen alıyorum.
Hadi anne ya.
Sana artık yeni bebek arabası da alacağız.
Pembe, pembe, pembe.
Tamam. Pembe.
Pembe. Aa, anne burada bir kız vardı. Ona da artık yardım ederiz.
Ederiz belki.
Ya anne.
Tamam mı? Tamam edeceğiz.
Artık biz de fakirlere yardım edelim. Artık biz çok zenginiz.
Evet.
Ya çok zengin oldum.
Şimdi gidelim, bize kocaman bir villa alalım.
Yay. <gasps> Villa.
Evet. Yeşil villa alalım mı?
Hayır.
Nasıl?
Anne normal villa alalım.
Tamam. Bismillah. Ay, çok ağır oldu. Neyse kızım, hadi gidelim villa almaya.
Evet.
Heyecanlı mısın?
Çok. Anne çok heyecanlıyım.
Hadi bakalım gidelim.
Hadi anne, hadi.
Gidiyoruz, tamam. Aa bak burada çok güzel bir villa kiralayalım bak. Şurada çok güzel bir villa varmış. Ve çok büyük bak.
Evet çok. Oo anne çok güzel.
Neyse girelim artık içeri. Vay bu pis arabayı da.
Yani o pis değil. Anne hadi oda seçelim bana da. Burası banyo çok güzelmiş.
Evet, banyomuz burada, her gece duş alacağız.
Burası ne olsun, misafir odası mı?
Evet, misafir odası.
Anne ben burada uyuyabilir miyim? Lütfen lütfen lütfen.
Hayır, burası misafir odası.
Ya tamam.
Bak gel ben sana odanı göstereyim.
Ama burası çok güzel.
Yukarı çıkıyoruz.
Vay salon kocaman. <gasps> Bahçede vay anne. Kapıyı aç bir dakika lütfen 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 lütfen.
Açıyorum açıyorum hadi çık bakalım.
<gasps> Bahçeye bak. Çok güzel.
Beğendin mi?
Evet. Mutfak da çok güzelmiş.
Hadi kızım yukarı gidiyoruz, senin odanı göstereyim.
<gasps>
Burası senin odan.
Anne burası çok büyük. Anne burası senin mi?
Hangi yer?
Bura.
Evet orası benim kızım.
Nere?
Bura benim.
Buya mı?
Evet.
Anne ya burası çok güzel. Neyse. Anne benim odam hangisi? <gasps> Bir tane daha tuvalet mi?
Evet.
Anne benim odam nerede? Hemen göster. Ne? Aa çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Sen burayı istediğin gibi süsleyebilirsin.
Bayıldım. Yay! Anne ışık falan alır mıyız?
Alırız. Hadi gel markete gidelim, üstümüzü giyelim.
Aa burası da misafir odası galiba.
Evet. Gel bakalım şimdi giysi alalım.
Hadi anne.
Hadi bakalım.
Anne ben şöyle araba ve tablet öyle bir şey alabilir miyiz?
Alabiliriz. Ne istersen.
Arkadaşımda tablet varmış. Çok güzeldi.
Tamam.
Ama Apple.
Tamam, Apple alırız. Bu adam.
Korumalar da orada bekliyor.
Evet.
Ya anne çok mutluyum ya. Zengin olduk.
Ben de çok mutluyum kızım. Hep böyle mutluluğumuz devam eder inşallah.
İnşallah, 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 inşallah.
Dua et ki annen çekti parayı. Annen çekmezse o şimdi daha fakir olacaktık.
Ya anne fakir olmak çok kötü.
Evet. Çok kötü gerçekten.
Anne ağzım kokuyor. Yemek yiyemiyordum. Anne senin de ağzın yani kokmuş balığa kokuyor. <laughs> Anne. <laughs> Oh. Hadi anne. Hadi anne, hadi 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 hadi.
Geldik kızım.
Aa, çok güzel.
<laughs> Erkek oldum.
Ha. Çok güzel.
Birazdan saç yaptıracağız kızım.
Ya çok güzel. Anne bunlarla kalabilir miyim? Lütfen lütfen lütfen.
Ne istersen ondan kızım.
Ne istersen mi?
Evet, ne istersen.
Eskiden hiç öyle demiyordun.
O zaman eskiden paramız yoktu kızım.
Uzun kollu bir şey alacağım çünkü çok üşüdüm.
Tamam kızım, bak şimdi ben ne alacağım.
Anne bu güzel mi?
Güzel. Yakıştı da. Birazdan makyaj yaptıracağım. Ve saç yap.
Yok anne. Sadece şu yüzümdeki kirleri temizlesek çok iyi olur.
Evet. Bir de birazcık makyaj malzemesi alacağım.
Kendine mi?
Evet.
Hadi anne çabuk çabuk çabuk. Buradan parayı ödeyelim. Bahşiş de verelim onlara.
Hı hı. Öderim.
Ya anne çok güzel, çok güzel, çok güzel. <gasps> Bittim. Anne gel hemen kuaföre gidelim. Hadi hadi hadi.
Hadi.
Anne buradan hemen para öde. Bahşiş de verelim ama ha.
Kartı tutuyorum, bitti gitti.
Ya, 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 ya.
Kızım. Hadi.
Anne bir sürü bahşiş verelim onlara.
Tamam. Verdim kızım.
Tamam anne gidelim kuaföre.
Gidelim. Kuaföre.
Şu anda anne burada Starbucks içelim mi?
Birazdan içeriz kızım.
Sen kahve iç, ben kokteyl içeyim.
Evet. Birazdan ama saçını.
Arkadaşım dedi tadı böyle çilekliymiş, çok güzelmiş.
Artık yüzmeye de biliyorsun.
Bilmiyorum ki.
Biraz ben yüzme dersi aldım ya sana.
Anne bilmiyorum.
Daha yeni girdiğin için yüzme dersine bilmiyorsun tabii. Ama gittikçe güzel öğreneceksin.
Anne bana da böyle güzel bir saç modeli yaparlar mı?
Yaparlar.
Yüzümdeki kirleri yıkarlar mı?
Yıkarlar. Geç sen buraya yıkarlar. Benim saçlarımı yapsınlar. Ay.
Aa anne. <gasps> Saçın çok güzel oldu. Ben ne güzel bir kızmışım böyle.
Hı.
Benim yüzümdeki kirler bozuyormuş. Anne saçlarımızı da yaptıralım. Lütfen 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 lütfen.
Ben yaptırdım kızım, sen de yaptır.
<gasps> Pembe. <gasps> Çok güzel oldum anneciğim.
Kızım ben de yüzümü temizliyorum. Temizletiyorum.
Tamam anne. Vay anne çok tatlı oldum.
Evet, çok tatlı olmuşsun kızım.
Ya çok güzel oldum. Ya yerim ben kendimi. Ben ne güzel bir kızmışım böyle. Anne bana makyaj sürdürmedin değil mi?
Sürdürmedim.
Ya ben ne güzel bir kızmışım. Benim yüzümdeki kirler bozmuş.
Kızım bak, ben de kirleri çıkarttırdım.
<gasps> Bu sen misin?
Evet kızım.
Anne sen küçükken zengin miydin?
Çok az zengindim, ortaydım.
Anne biz artık çok zenginiz değil mi? Çok zenginiz, çok zenginiz.
Evet, çok zenginiz.
Ay hadi anne gidelim o zaman.
Buraya da parasını vereyim. Verdim.
Hadi gidelim anne. Anne bana yeni araba alacaktık. Anne bana yeni, anne bana yeni araba.
Hadi gel.
<gasps> Anne bu benim mi? Anne çok güzelmiş.
Evet kızım, başka kimin olacak? Ben seçtim sana.
Anne bana emzik böyle şeyler alalım mı?
Alalım.
Ama önce Apple şey alalım. Tablet.
Tamam, tablete gidiyoruz.
Ya zengin olmak çok güzel bir şeymiş.
Ay polisler geldi.
Kenardan yürü anne, yoksa seni çarparlar, sonra biz yine fakir kalırız.
Hayır kızım, hayır.
Anne arabamı çalacaklar ama ya.
Korkma korkma kızım.
<gasps> Anne bundan istiyorum.
Hangisini istersen al kızım.
Bunu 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 bunu.
Ben de kendime yeni telefon alacağım.
<gasps> Anne ama bu çok ağır anne, düşüyor. Tut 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 tut.
Tutuyorum.
Anne. Anne tut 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 tut.
Tutuyorum. Heh, tuttum.
Oh be. Sonunda. Anne onu alalım, ben de sana güzel bir telefon seçeyim. Anne bu. Kesin bu.
Tamam, ben aldım.
Hadi anne gidelim.
Hadi gel gidelim.
Anne onu bebek arabasına koyalım, tamam mı? Onu bebek arabasına koyalım.
Tamam. Hemen ben koydum alta.
Anne diş fırçası da alalım lütfen, sana diş fırçası alalım. Kokuşmuş balığa kokuyorsun. Sort. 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 Hadi anne devam edelim. Devam devam devam. Koş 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 koş. Evimize gidelim anne, çok üşüyorum.
Üşüdün mü gel?
Emcik alalım, emcik emcik.
Emzik almaya gidiyoruz zaten kızım. Nereye gidiyoruz?
Çok tatlı bir emzik alalım bana.
Tamam. Şurada satıyordular biraz. Bir, iki, üç tane.
Bizim paramız yoktu diye alamadım değil mi?
Evet. Alamadık.
Anne okul çantası da alabilir miyim?
Alabilirsin.
Yay! Anne hadi gidebiliriz.
Kızım bak ben bir çiçek aldım. Bir çanta aldım.
<gasps> Telefonunun popidi çok güzel. Anne! Hadi anne gidelim, hadi hadi.
Gel.
<gasps> Sabaha kadar dışarıda katılmışık. Anne benim çok uykum geldi.
Kızım, kola ister misin?
Çok uykum geldi. Anne hayır.
Niye?
Hadi gidelim.
Biz artık zenginiz kızım. Ne zaman bir şey istiyorsun bana söyle. Bir dakika kızım, senin bebek arabanı alayım. Sen çok şımardın.
Aa!
Kızım bağırma.